Arkadaşlar ben Kayra ve bugün bir challenge daha yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda
Kırın kız. Kırın kız.
Gördüğünüz gibi bu çubuk krakerlerin ağzımıza atmaya çalışacağız. En çok atan kazanacak. Başlayalım. Evet arkadaşlar, Alkım başlıyor. İyi. Saymana gerek yok. Aç ağzını, aç aç. Açık ağza sokacağız. Düştü. Aman neyse. Koydum. Oha, abarttı. Çocuk bitiriyor. Koy onu da bakalım. Bu kadar mı? Düşsün. Al hadi. Al hadi şunları. Bu kadar yeter deyince elime ver. Evet arkadaşlar, Alkım abarttı bence. Bu kadar yeter bence. Tamam. Tamam, videoyu çekelim. Evet arkadaşlar, Shrek var. Tamam, bu kadar yeter bence. Hızlı hızlı. Tabağı bitirdi. Hadi Alkım, rekorunu kır. Çocuk rekorunu. Hadi. Hadi. Çok az kaldı. Hadi Alkım, hadi. Yeter mi bu kadar? Bu kadar yeter mi? Hadi Alkım. Evet arkadaşlar, Alkım bu kadar yapmış.
Bu kadar.
Sayalım. Evet arkadaşlar, Alkım 31 tane yaptı. Bakın ben kaç yapacağım.
1, 2.
Sayma.
Yani bu sıfır. Çokluk atıyorsun. Tek diyor ya. Dökülüyor. Döke döke yesin. Temizleyeceğim burayı.
Oo.
<laughs> Ah, sigara içtim. Ne yapalım? Ne? Bak. Bitiriyor. Tabağı bitiriyor çocuk. Tabağı bu kadar, bu kadar, bu kadar. Kafa at ekran. Kafa atıyorum ekran. Atayım mı? Pat. Pat. En son atarız. Yine. Bu da Furkan Yaman'ı izliyorduk.
Aha.
Buradan onlara teşekkürümüzü yollayayım. En sevdiğimiz YouTuber'lardan biridir çünkü Furkan Yaman. Ben seviyorum yani. Her videosunu seviyorum. Hadi ona abone bile oldum. Ayaklarım. Benim tabaktan neden? Ya abi! Benimkinden alın. Benim tabak da bitti.
Evet arkadaşlar, şimdi sayıyorum.
Ne? Ne?
Video beğendiyseniz ben.
<laughs>
Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.
Tut. Ve arkadaşlar.